Alaaddin Keykubat zamanında Anadolu'ya saldırmayan Moğollar Gıyasettin zamanında niçin saldırıyorlar? Oradan başlayalım.
Aslında Köse Dağı Savaşı'ndan hemen önce çok ciddi bir olay meydana geliyor. Moğolların dikkatini Anadolu'ya çeken. bin iki yüz kırk yılı sonlarında Anadolu'da ciddi bir isyan, orta, isyan çıkıyor. Babailer isyanı.
Hmm, evet, daha önce bahsettik burada.
Ee, Baba İshak isimli e, bir Türkmen Amasya taraflarında e, isyan ediyor. Özellikle Ağaçeri Türkmenlerinin, Malatya ve çevresinde yaşayan Ağaçeri Türkmenlerinin e, bu isyana katıldıklarını biliyoruz. Hmm. Baba İshak öldürülmüş olsa da taraftarları karşılarına çıkan Selçuklu kuvvetlerini yenerek e, Orta Anadolu'nun bir kısmını ele geçirmişlerdir. Ve devlet ancak Kırşehir yakınlarında bu isyanı e, güçlükle bastırabilmiştir. Yaklaşık bir yıl, bir buçuk yıl devam eden bu isyan, Selçuklu Devleti'nin içerisinde, içerisine düştüğü acizi ve zayıflığı Moğollara göstermiştir.
Hmm. Gösteriyor.
bin iki yüz kırk bir yılında ciddi bir olay daha meydana gelmiştir. Bu tarihe kadar Moğolların İran istilasını yürüten Çurmagun Noyan felç geçirmiştir. Onun yerine Moğolistan'dan e, Baycu Noyan tayin edilmiştir. Baycu da kendisini bölgede öne çıkarabilmek için ve Büyük Han'ın gözüne girebilmek için ciddi bir e, sefer tertip etmiştir.
Hmm, Baycu.
Dolayısıyla Anadolu'yu o tarihe kadar ele geçirilemeyen e, ya da tabiyete, tam olarak tabiyete alınamayan Anadolu'yu Moğol İmparatorluğu'na bağlayarak Büyük Han'ın gözüne girmeyi düşünmüştür. Bunun için ciddi bir kuvvetle birlikte, yanında bulunan ciddi bir kuvvetle birlikte bin iki yüz kırk iki yılında Anadolu'ya girdiğini görüyoruz. Erzurum önlerine gelmiştir. Şehir büyük bir e, mukavemet gösterdiyse de içeride emirler arasındaki anlaşmazlıktan dolayı şehir e, Moğolların eline geçmiş ve e, şehir halkının büyük bir kısmı kılıçtan geçirilmiştir. Hmm. Sadece sanatkarlar e, Moğolistan'a gönderilmiştir.
Her zamanki gibi.
Evet, evet. E, kurtulanlar genellikle esirler, yani kadınlar e, ve çocuklar ve sanatkarlar oluyor. Ardından kışın yaklaşması üzerine Baycu kuvvetlerini Mugan'a çekmiştir. Mugan bu dönemde Moğolların ıslah için yürüttükleri kışlık merkez durumundaydı.
Karabağ'da mı?
Karabağ, İran Azerbaycan'da Mugan kışlağı. Ee, bu aslında ciddi bir fırsat vermiştir Selçuklu Devleti için.
Hazırlanma.
Kuvvetlerini e, hazırlayıp Moğolların karşısına çıkabilmek için ciddi bir fırsat yaratmıştır. E, derhal Gıyasettin Keyhüsrev e, vezirini e, Eyyubilere göndermiştir. Yardım kuvvetleri istemek için. Paralı askerler tedarik etmiştir. Ve kışı hazırlık yaparak geçirmiştir. E, aşağı yukarı ilkbaharda Kay, ordusunu Kayseri'de toplamış. yetmiş bin kadar, yetmiş ila seksen bin ciddi bir kuvvet vaat etmiş olmalarına rağmen göndermemişlerdir.
Eyyubiler yardım ediyor mu?
E, çünkü e, Şemseddin İsfahani vezir e, büyük miktarda bir altınla gitmiştir. Ancak iki bin üç bin civarında bir kuvvet göndermişlerdir.
Hmm.
Dolayısıyla istedikleri, arzu ettikleri yardımı bulamamıştır.
Aslında Selçuklular Moğol istilasının ne kadar büyük olduğunu yavaş yavaş kavramışlar ve çevrelerindeki e, İslam devletlerine de bir araya gelmeleri için faaliyete girmişler. Onlar davet etmişlerdir. Ee, İslam dünyası öncesinde ve sonrasında gösteremediği gibi yani bir araya gelmeyi maalesef başaramamıştır.
Ya bir de karşılarında Moğollar var. Yani tarihçi ortada.
Evet, evet, evet,
Ya onlara karşı durabilen kimse olmamış neredeyse.
evet, evet. Ee, ordu bin iki yüz kırk üç ilkbaharında Kayseri'de toplanmıştır ve Sivas'a hareket etmiştir. Sivas şehri çok iyi tahkim edilmiş e, bir merkezdi. E, devletin tecrübeli kumandanları ordunun burada e, kalmasını ve Moğolların burada karşılanmasını teklif etmişlerdir. Ancak o tarihe kadar henüz savaş görmeyen genç, hatta İbn Bibi'nin e, Nevresan yani yeni yetmeler adını verdiği genç kumandalar, te- tecrübesiz kumandalar e, ordunun bir an önce Erzincan'a yürümesi gerektiğini söylemişlerdir. Hatta bazıları çıkıyor ve sultanın gurur, gururunu rencide edecek sözler söylüyor. Erzincan Moğol zulmü altında inlerken biz burada ne yapıyoruz gibi. Bu durumda sultan ister istemez ordusunu Erzincan'a yöneltmiştir. Henüz Erzincan'a ulaşamadan Sivas'la Erzincan arasında, Zara ile Suşehri arasında Köse Dağı'ya ulaşmıştır ordu. Burada gayet savaş için elverişli bir mevkide Selçuklu ordusu karargahını kurmuştur.
Bir de sayı olarak da çok avantajlı değil mi?
Sayın Rıza Baş efendim, teşekkür ederim.
Yani söylenen mesela seksen bine karşı kırk bin gibi bir şey.
Uyarınızı hallettik.
Selçuklu ordusunun sayısının takriben yetmiş ila seksen bin civarında olduğunu kabul ediyoruz.
Yani,
Moğolların Azerbaycan'daki bütün kuvvetleri Curmagon zamanında gelen dört tümenden ibaretti. Yani azami kırk bin kişi. Belki Baycu'nun, evet Baycu'nun yanında otuz bin ila kırk bin kadar Moğol askeri
yani ikiye bir aslında.
Köse'de ova mı, vadi mi, nasıl bir yer?
bulunuyordu. Kosa'da, Köse'de e, bir yamaç, e, kaynaklarda tarifi edildiğine göre e, oldukça e, güçlü bir yamaç. Otların e, ve su kaynaklarının bol olduğu bir yer. E, Moğollar daha aşağı bir mevkide bulunuyordu. Yine tecrübeli devlet adamları ve komutanlar Moğolların saldırıya geçmesi gerektiğini, yani beklenilmesi gerektiğini sultana söylemişler. Ancak e, tecrübesiz komutanlar e, bir an önce Moğolların üzerine hücum ederek Moğolları perişan etmeyi e, teklif etmişlerdir. Sultan yine tecrübesiz askerlere e, inanarak onların arzu ettiği gibi harekete geçmiştir. E, hatta bazıları şöyle diyor, Tanrı Moğolların yanında olsa bile biz onları yeneriz. Yani savaş, hiç hayatında savaşın ne olduğunu bilmeyen e, genç kumandanlar var. E, Necmettin Suhrab gibi.
Saadettin Köpek sağ olsun en iyilerini zaten dağıtmış ya da öldürtmüş.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla hem tecrübesiz hem de Sultan da kendisi de tecrübesiz zaten.
E, aslında şu da ortaya çıkıyor. Yani güçlü bir e, hükümdar ne kadar önemli. Türk tarihinin aslında e, şanssızlığı e, bu kadar zor bir zamanda güçlü bir hükümdarın e, başta bulunmamasıdır.
Lidere bağlıdır Türklerin. Türklerin
E, Gıyasettin Keyhüsrev e, Ordusunun e, iyi seçme e, birliklerden oluşan öncülerini Moğolların üzerine göndermiştir. Yüksek bir yerde bulunan Selçuklu ordugahından bu birlikler aşağıya hareket ettiği zaman zaten aşağıya gelene kadar yorulmuşlardır.
Hmm.
Hatta kaynaklarda şöyle deniyor. Baycu bu gelen birlikleri bakıyor ve diyor ki kılıcımın altına düşecek kelleleri seyrediyorum.
Hmm.
Ve bunlar diyor daha savaş meydanına gelmeden çil yavrusu gibi dağılacaklar. Gerçekten de öyle olmuştur.
Nitekim.
Aşağıya inene kadar Selçuklu ordusu yorulmuştur. Moğollar yorulan, atları iyice yorulan, güçsüz düşen orduya karşı ciddi bir taarruz yapmışlardır. Selçuklu ordusu yukarıya da tırmanamamıştır. Bir miktar direndiyse de Moğollar sahte bir ricatle her zaman yaptıkları gibi geri çekilerek Selçuklu ordu bunu bir başarı gibi algılamıştır. Döndükleri zaman da artık bir imha harbi başlamıştır. Sayısını kesin olarak bilemiyoruz ama üç bin ila yirmi bin kişi civarında gösterilen kaynaklarda bu seçme kuvvetler orada imha edilmiştir. Hmm. Selçuklu ordusunun büyük bir kısmı bu imha harbini seyretmiştir.
Ya bir kere zaten en büyük hata şudur. Savaşlarda önce işe yaramayan birlikler gönderilir. Seçme birlikler en sona saklanır. Yani iyi komutanlar bunu yapar. Yani e, Osmanlı Yeniçerileri en son savaşa sürüyor.
Stratejik hata.
Yani önce Azepleri falan gönderiyor. Çünkü veya paralı askerleri gönderiyor. En sona Yeniçerileri bırakıyor. Yani
Moğollar da aynısını yapıyor. Daha çok esirleri, tabi olan kuvvetleri gönderiyor. Bunlar yoruyor veya e, düşmanın dikkatini dağıtıyor. Asıl kuvvetler, okçular daha sonra savaşa giriyor ve onlar savaşa girdiği zaman zaten belirleyici rol oynuyor.
kalan